Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Miatek ile devam edersek buradaki en büyük sorunumuz bir türlü yatay direncin üstünde fiyatlayamıyor oluşumuz. Şunların üstüne bir atabilsek Miatek'in önü kesinlikle açılacak, rahatlayacak şirket. Önü boş çünkü bir hale gelecek. Bu baskı çünkü kalkacak, düşen bant kırılacak. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük hareketli ortalamanın Miatek üstüne atacak ve tamamen önü boş olacak.
RSI güçlenecek, RSI düşen bandını kıracak, hareket başlatır hale gelecek diye düşündüğümüzü ifade eder hale geleceğiz. Ama maalesef Miatek bunları yapabiliyor mu? Hayır. O yüzden düşen bandını hala devam ettiren, hala güç kaybı her geçen gün süren, hala yatay bölgesinin altında kalan ve düşen bandı kıramayan, yani bu da hala 37 altında kalan ve 39 üstü fiyatlayamayan bir Miatek anlamına geliyor. Biz bunu gördüğümüz müddetçe biraz daha şirketimiz bizi uğraştıracak gibi duruyor. Ne zaman ki şöyle bir 37 üstüne attığını görürüz, tamam artık deriz. Yani Miatek başlıyor deriz. 39'ları kırınca da onay alırız. Bu olmadıkça biraz daha zaman kaybı, değer kaybı sürecek gibi duruyor Miatek'te, bilginize. Bu da bizi biraz aşağı çekebilir. Ve aşağıdan kastım da şirketin bir kez daha işte 32 200, 31 800 aralığına inmesi ya da 30'lara kadar geri çekilmesi anlamına gelebilir bilginize. Şimdi bir diğer şirketimiz Miatek ile devam edelim. Şirketimiz tarafında yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığını ifade edebilmek için, yükseliş yönlü eğilim beklentisine girebilmek için ben hala şirket tarafında maalesef yeterli bir tekniğe sahip olmadığımızı düşünmekteyim. Yani şirket tarafında incelendiğinde yabancı takasında sürekli bir artış var. Önce bunu kesin olarak ifade edeyim. Mesela yıllık bazda %7000'lik, aylık bazda değişim %114, haftalık bazda değişim yabancı takasındaki artış %134. Bakın son bir haftadır yabancı payı %134 oranında arttı. Hem haftalık hem aylık hem yıllık oranda değişimler söz konusu. Zaten Miatek ciddi manada öz sermaye, hasılat, karlılık anlamında inanılmaz büyümelere sahip çok agresif bir şirket biliyorsunuz ki. Bu konuda zaten bir tartışmamız şirkette yok ama teknik ayrı bir şey. Yani takaslar artıyor mu? Artıyor. Şirketin zaten büyümesi oranları, rasyoda zaten endeksteki şirketlere kıyasla çok çok inanılmaz boyutlarda. Şüphesiz ama gelelim Miatek tarafındaki o dediğim gibi teknik bandaki tarafta incelediğimizde şirketin hala baktığımızda yani çok öyle mükemmel bir FK oranı yok ama hala tekniği değişmedi. Yani teknik banda hala baskı biraz daha sürüyor ve sürecek gibi de duruyor. Peki ne zamana kadar sürer bu baskı? Düşen band kırılana kadar sevgili dostlar. Bu düşen band kırılıp şirket şuradaki yatay bölgenin üstüne atana kadar. Bu da 38'e denk geliyor. Yani hala 38 yatay bölgesinin altında. Hala 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük hareketli ortamının altında. Hala baktığımızda RSI istikrar sağlayamıyor, düşmeye devam ediyor. Bunları ben hala iyi olarak değerlendiremiyorum maalesef. Buradaki düşen bandın hala sürüyor olması hala şirketi baskılamaya devam ediyor. Bu yüzden hala ben 38 odaklıyım. Yani 38'ler aşılmadan zor. 37-39 hatta öyle söyleyeyim. 37 altında kalmayan, Her zaman 39 üstü fiyatlayan bize bir Miatek lazım. Ne zaman ki 37 altına kalmaz 39 üstü fiyatlar, ondan sonrası kolay. Ama ben hala bunlar olmadığı için, yani şu 6 parametre hiç olmazsa 37 üstüne çıksın, 39 üstü kapatsın bir görelim. Sonrası kolay diye düşünüyorum. Ama bu olmadıkça baskı biraz daha sürecek bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.